Bir kadehi eline aldığında içinde sadece üzüm, meşe ve zaman yoktur. Bazen bir ülkenin tarihi, bazen bir adamın hatırası, bazen de bir savaşın izleri gizlenir. Bugün sizi tarihin en karanlık dönemlerinden birine, İkinci Dünya Savaşı yıllarına götüreceğim. Ama bu hikayede tankların, cephelerin ya da generallerin değil, mahzenlerin, şişelerin ve çok çok eski şarapların izini süreceğiz. 1940'ların başı, Nazi orduları Avrupa'yı adım adım ele geçirirken bir başka sessiz işgal de başlar. Şarap mahzenleri. Fransa'nın, İtalya'nın, hatta Macaristan'ın derin mahzenlerine yatan 100 yıllık şaraplar, Nazi subaylarının koleksiyonlarına, Hitler'in Führer mahzenine doğru yola çıkmıştır. Ama bu sadece bir hırsızlık hikayesi değil. Bu, aynı zamanda şarabın hafızasıyla bir direnişin hikayesidir. 1940 yılında Paris düştüğünde Naziler sadece Louvre'daki sanat eserlerini hedef almamıştı. Fransa'nın en değerli şarap mahzenleri de askeri hedef olarak kodlanmıştı. Ve bu operasyonun başında şarabı sadece içmek için değil, güç ve prestij için saklayan bir adam vardı. Hermann Göring. Alman Hava Kuvvetleri'nin başı. Koleksiyon saplantısıyla tanınıyordu. Tablosunu, antikasını ve evet, en iyi şarapları istiyordu. Onun ardından gelen daha sessiz ama çok daha sistematik bir planın sahibiydi. Adolf Hitler. Ve işte o planın adı. Savaşın gölgesinin fısıltıyla dolaşıyordu. Führer Wine. Naziler ele geçirdikleri bölgelerdeki şarapları tek tek kayıt altına alıp özel trenlerle Almanya'ya taşıyordu. Bu trenler silah değil. Chateau Latour, Romanée Conti, Chateau d'Yquem gibi şişeleri taşıyordu. Bunlar sadece içki değil, bir kültürel üstünlük simgesiydi. Bazı savaşlar silahla değil, etiketle kazanılır. Naziler Bordeaux bölgesine ulaştığında ellerinde detaylı bir liste vardı. Hangi üreticinin hangi yılda kaç şişe Chateau Lafite Rothschild ürettiği bile yazılıydı. Ama Fransa'nın şarapçısı bu topraklarda sadece üzüm değil, gurur da ekerdi. Rothschild ailesi doğrudan hedefteydi. Ancak üreticiler şarapların yerini tam olarak söylemeyi reddetti. Bazıları şişelere sahte etiketler yapıştırdı. 1939 yerine 1927 yazıldı. Birinci kalite şaraplar sıradan kasalara gizlendi. En değerli şaraplar ise gizli duvarların arkasına saklandı. Bugün Bordeaux'daki bazı mahzenlerde hala duvarlar durur. Bazıları şarapları yeraltı kuyularına indirip üzerini toprakla örttü. Bunlar sadece şarap değil, kültürlerini, kimliklerini ve tarihlerini korumaya çalışan insanların sessiz kahramanlığıydı.
1945. Savaş sona erdiğinde şehirlerle birlikte bağlar da yıkılmıştı. Ancak şarap hala oradaydı. Müttefikler Almanya'da şarap dolu mahzenler buldu. Berghof'taki Hitler sığınağında, Avustralya'daki tuz madenlerinde etiketleri üzerinde notlar vardı. Fransa'dan alındı 1942. Ama bazı şaraplar hala bulunamadı. Özellikle Romanée Conti'nin 19. yüzyıl Chateau d'Yquem'in bazı özel şişeleri. Kimilerine göre bu şaraplar özel koleksiyonlarda saklanıyor. Kimilerine göre o trenler asla varış noktasına ulaşamadı. Raydan çıkan bir vagon ya da hala mühürlü bir mahzen içinde bekleyen kadehler. Bir kadeh şarabın içinde sadece lezzet değil, bir tarih, bir trajedi, bir direniş gizli olabilir. Ve bugün hala o kayıp şişelerden bazıları hiç açılmadı. Belki bir gün açılacak. Belki de sonsuza kadar sessiz kalacaktır. Bir mahzende saklı kalan kadeh bize şunu hatırlatır. Şarap sadece içilen bir içki değil, zamanı mühürleyen bir tanıktır. Bir sonraki bölümde yine bir yudum tarih, bir kadeh hikayeyle buluşmak üzere. Ben Emre, hoşça kalın.